Kanka ilk defa planörle oyun deneyeceğim. Gerçekten söylüyorum. Planör sürmeyi bile bilmem bu arada. Kanka kaçma. Kaçma. AB ne dedin kaçmaz. Oyna. M4 M7 fark etmez. Mezarcı affetmez. Bak sprey atacak belli. Dönemez o. M4 olsa dönerdim. Beryl'la zor 4x. Kolaymış özür dilerim. Yani kanka hasta la vista. Ben bunu sevdim ha. Zevkli lan. Ben oynarım böyle ha. Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün Georgopol'a doğru bir atlayış yapıyoruz. Evet, videomuza like atıp destek olabilirsiniz arkadaşlar. Yine güzel bir win bizleri bekliyor diyebilir miyiz? İnşallah, ama zorlu bir maç geçsin istiyorum. Böyle zorlanalım, beni zorlasınlar ya. Ama AVM. AVM kullanmayalı çok uzun zaman oldu. Scrim mikrim oynuyoruz. Şimdi droplardan da doğru düzgün AVM çıkmıyor. Drop da bulamıyoruz zaten. Bulsak da AVM çıkmıyor. O yüzden AVM oynamak istiyorum. AVM buluncaya kadar savaşacağım. Bakalım beni neler neler bekliyor olacak bu maç. Kanka yakınımda kimse yok gibi. Ha, şurada bir pompalı savaşanlar var. Şurada 8x var. AVM'yi bulursam eğer. Oo, Barış Sönmez burada ABN'yi vurdu. Oradan Doktor Tetikçi onu vurdu. Önümde biri çıktı. Önümde biri geliyor sağdan. Kanka kaçma. Kaçma. ABN dediğin kaçmaz. Oyna. Lan bunda hiçbir şey yok. Tamam. Güzel kilimizi aldık. Devam edelim. Oo, orada hala Barış Doktor Tetikçi ile bir savaş halinde. Şunu alırsam uzun çekim arkadaşlar. Bu işime yarar. Uzun hızlıymış hatta. Bak inanın burada bir bomba bulsam mükemmel olur. Tamam, o bot ya. Burada bir de doktorcuk var. Tamam. Oğlum dürbün diye bir şey var ya.
Burada bir yerde doktor var. Doktor bey burada mısınız acaba? Abi ne bu? Bu kim? Bu doktor dedi. Ha bunu vurmuş vurmuş vurmuş. Tamam burası bitmiş arkadaşlar. Lan bir tane materyalim var ya bu arada. Ne yapacaksam bir taneyle. Çok çok az ya. Gerçekten çok çok az. 5 leş var. Arkadaş canlandırma diye bir muhabbet var arkadaşlar burada. Şimdi bir yerlere kafa atma zamanı geldi arkadaşlar. Dedim ya AVM oynayacağım şaka bir yana. Şu arka evlere atlayanlar olmuştu ya. Görmüştüm böyle hospital tarafına falan bakacağım bir. Kill'e ihtiyacım var gerçekten. Seviyorum kill. Bak, lootlanmış burada biri ölmüş. Çatıda. Çatıda iki kişi var bu arada. Çakala bak ya. Gerçekten çakal bu. Oynamam lazım arkadaşlar. Oynamam lazım. Lan hadi bak da kalma. Bu burada birini düşürüp öldürmüştü. Büyük ihtimalle bu. 4x'im var. Scarlet'im var. Güzel. Ne olursa olsa güzeliz. İyiyiz. Biraz daha kill lazım sadece. Acaba bunların takım arkadaşları var mı burada? Bir kişi kalmış mı? Bilmiyorum ki. Devam edelim. Kill buluruz arkadaşlar. Bir de bu modda düşman kaldırma muhabbeti var. Birbirlerini kaldırabiliyorlar böyle. Ölse bile. Lan burada biri var. Aa değilmiş. Biri yokmuş. Kanka ilk defa planörle oyun deneyeceğim. Gerçekten söylüyorum bak. Planör sürmeyi bile bilmem bu arada. Bak gerçekten planör sürmeyi bile bilmem, ilk defa süreceğim. Devam edelim. Planörle uçuşlar. Pilot musun be?
Bu böyle gidiyor mu mesela? Çok güzel gidiyormuş bu arada. Aa, çok iyi ha. Hadi evlat, hadi evlat yaparsın. Çarpma oraya, hayır. Çarpma. Kanka bir durun ya, bir durun ya. Kanka her yerde bana ateş ediyoruz ama bu böyle olmaz. Düzel düzel kanka, daha işimiz var seninle. Ben bunu sevdim ha, zevkli lan. Ben oynarım böyle ha. Oğlum bak bana böyle şeylerle gelin ha. Oraya çarpma. Biraz hızlanmamız lazım. Biraz hızlanalım. Gücü azalt, gücü azalt, gücü azalt. Geri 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 vitese tak, geri vitese tak. Arttır arttır gücü. Kanka sen onun içinden sıkıyorsun. Çağırmıyorsun ki beni. Kanka öleceğim. <laughs> Ama ölmedim. Ucuz yırttık bu arada ha. <laughs> Şimdi bir araç bulmamız lazım. Buradaki takımla savaşacağım. Hiçbir şeyim yok. Değişik bir savaş olacak. Ama zevkli olur yani. Yattı sprey atacak. Yattı sprey atacak belli. Dönemez o. M4 olsa dönerdim. Barrel'la zor 4x. Tamam kolaymış, özür dilerim. Kanka yani orada yüzüyoruz diye. Şey yüzüyoruz ne ya, uçuyoruz diye. Çok farklı yerlerden geliyorsunuz kanka ya, böyle olmaz. Oğlum sen benim uçağımı niye? Ha? Niye? Niye uçağımı? Ha? Patlatıyorsun ha? Hayırdır sen? Hayırdır sen kimin uçağına? Hayırdır? Lan bilmiyor. Hah tamam bindik, sıkıntı yok. Devam. M4 M7 fark etmez, mezarcı affetmez demiş chatten biri, eyvallah kanka. Aha önümde. Yani kanka hasta la vista. Ben bunun içinde adam var diyorum. Başka bir yerden başka bomba attı bu arada. Dışarı çıkmayacağım, bir enerji basacağım. Orada şu köşeden ayak sesi geliyor. Ama onun içinde de var. Nerede lan? Red zone düştü o adama. O adama red zone düştü. O adama red zone düştü eminim.
Kanka çok sıkıntı. Red Zone'a düşen adam bu. Red Zone'a. Bu Red Zone'a düşen adam. Tamam bildim, bu Red Zone'a düştü. Tamam yakaladık. Biri Red Zone'a düştü demiştim ya, bu o adam işte. Bu arada artık AVM alır mıyız? 149 paracığımız olmuş. Alırız be kardeşim. Güzel bir AVM alır, güzel de oynarız be. Hadi bakalım. YouTube'dan bizi buraya kadar izleyip destek veren arkadaşlar teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Her şey için teşekkürler gerçekten. Canım ciğerimsiniz. Molotof'u alacağım. Şu alamıyorum. Tamam. Devam. Bu arada çok aşırı param oldu. 185. Acaba Groza mı alsam bir tane de? Bir Groza, bir AVM 3 set. Ha? Ne düşünüyorsunuz? Bence değerlendirilir. AVM Groza. Bence net. Lan Groza nerede? Groza'yı kaybettim sandım. Abi çok iyi olmadık mı ya Groza? Ya yaparız ha. Hızlı kaçmam lazım çünkü o adam çok vurdu bana. Oynayacak üstüme bak, oynuyor. Biri düştü. Düşüremedik. O ya orada bir yerde yattı. Bu benim için büyük problem. Buraya kafa geldi. Şu sağda iki kişi var. Bunlar aynı takım, benim üstüme oynuyor. Bunlar da beni.
Ne oldu aslan? Ay! Ya hayır ya. Ya bir de en köşede pusuyormuş ya. Ne oldu aslan demeyecektik ya. Of ya. Winlik maçtı. Oynuyorduk çok güzel. Çok güzel loot'um vardı. Güzeldi ya. Of ya. Of ya. Orada pusu atmış bir tanesi de. Evet arkadaşlar. Bazen böyle ölebiliyoruz işte. Benim de saçmaladığım anlar olabiliyor. Yapacak hiçbir şey yok. Ölümsüz birisi değiliz. YouTube'dan bizi izleyip destek veren herkese teşekkür ederim. Sadece o planörle ilk defa böyle bir şey yaptığım için paylaşmak istedim. Haberiniz olsun. Videomuza katkıda bulunmak için bir like atın. Bir de kanalımıza abone olun kanka. YouTube görüşürüz. Bay bay.